Bazı şeyler iyice bozulmaya başladı. Farkındasınız değil mi? Eski bir dünya kalmadı. Ne alemim, ne ermişim, ne dervişim, ne başka bir şey değilim valla. Ben seçtim bu yolu. Öyle yukarıdan bir vahiy de inmedi.
Ben astral seyahat yapmak istesem nasıl yaparım? Otobüse mi bineceğim? Uçağa mı bineceğim? Ne yapacağım?
Yapamazsın.
Niye?
Astral seyahat öyle bir şey değil çünkü baba.
Senin özelliğin ne abi? Mesela benden farkın ne ki sen yapabiliyorsun? Yusuf Bey nasılsınız?
İslam. Hamdolsun gayet iyi.
Efendim videolarınız sosyal medyada böyle adeta çığ gibi yayılıyor. Bu konuyla ilgili rahatsız ediyor mu bu sizi? Yani özellikle öngörüleriniz, tahminleriniz hem çok tartışılıyor, hem çok konuşuluyor. Hem de bazı kesimlerde şimdi dürüst olalım alay ediyorlar.
Etsinler, sorun yok. Onlar da hak veriyorum çünkü neden? Ee, şimdi düşünsenize, gidiyorsunuz bir okula başlıyorsunuz. Daha sizin ilk birinci sınıf, üçüncü sınıftan başlamak gerekirken bir anda lisenin, üniversitenin sor-, e, sorularını, derslerini falan vermeye başladığın anda yakarsın o insanların beynini. Haklı olaraktan insanlara e, bir anda kitabın son sayfasından <laughs> başladığım için haliyle ilk başta başlamam gereken yerleri biraz es geçip olayın...
Neden oralara atlıyorsun peki?
Ya bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın bazı şeyler iyice bozulmaya başladı. Farkındasınız değil mi? Eski bir dünya kalmadı. Ya sadece ülkemizle alakalı değil, eski bir dünya yok. Her şey değişmeye başladı. Daha kaotik, daha sıkıntılı günler başladı ve bir delinin biri çıkıp da bunları e, insanlara uyandırması gerekiyordu. Benim amacım bu zaten. Başka bir beklentim, amacım yok. Başka bir çıkarım, menfaatim yok.
Abi sanki, sanki bu
Açık açık söylüyorum. Sadece ve sadece bilsinler, görsünler, uyanık olsunlar, yaşayacakları olaya aa diye bir tepki vermesinler. Beklenen bir durum olsun ki en azından öncesinden e, şey alabilirler, anladın mı? Hani bu gardını alıp ona göre kendilerini kodlayıp şekillendirebilirler.
şarkıcılığının sanki biraz önüne geçti gibi ama bu evet kehanet, kehanet seni, seni artık medyum gibi görüyor insanlar.
Biraz değil, bayağı geçti. Evet. Estağfurullah. Yok, yok, ben, ben hiçbir şey demiyorum. Ben normal bir insanım ya. Gözlerinde büyütmelerine gerek yok. Ne alemim, ne ermişim, ne dervişim, ne başka bir şey değilim valla. Yani ee, ben seçtim bu yolu. Bu şekilde olmasını ben seçtim. Öyle yukarıdan bir vahiy de inmedi. Ya da beni öyle <laughs> seçilmiş insan gibi triplerim de yok.
Peki biz seçmek istesek ne yapmamız gerekiyor? Biz de aynı yola girmek istesek.
Arkadaşlar mutsuzluğumuzu önce çözmemiz lazım.
Tamam.
Bak çok mutsuzuz. Herkes çok mutsuz.
Tamam.
Onu çözmemiz lazım. Birincisi bir. Beklentilerimizi biraz minimaliste düşürmemiz lazım. Çünkü artık eski alım gücü yok. Eski beklentilerimizi karşılayacak durumumuz da yok. Sabrımız da yok. Takatimiz de yok, değil mi? Çünkü bir şeyi elde edebilmek için önce sabretmen lazım. Onun altyapısını oluşturman lazım. Ne yapıyoruz? Artık o sabır da kalmadı. Herkes her şey artık çok hızlı bir şekilde tüketildiği için e, elinden o kaybetme korkusuyla korkusuyla yönlendiriliyor insanlar.
Yusuf abi ben astral seyahat yapmak istesem nasıl yaparım? Otobüse mi bineceğim? Uçağa mı bineceğim? Ne yapacağım?
Yapamazsın.
Niye?
Astral seyahat öyle bir şey değil çünkü baba.
Senin özelliğin ne abi? Mesela benden farkın ne ki sen yapabiliyorsun?
Benim altı sene önceki yaşadığım hayat nasıldı?
Yani evet.
Ayda yirmi konser yapan, güzel evlerde oturan, değil mi?
Evet.
Her şeyden vazgeçtim bak.
Evet.
Bunu yapabilir misin?
Benimle mesela benimle her şeyden vaz mı?
Her her şeyden vazgeç demiyorum ama e, yüksek bir bilince çıkman lazım. Ev kiraysa yapamazsın.
Bunu nasıl yapacağım?
Kredi kartı borçların varsa yapamazsın. <laughs> Ev, çoluk, çocuk, bakım, bakman gereken mükellef olduğun sorumlulukların varsa yapamazsın.
Senin ev kira mı?
Benim evim yok.
Kredi kartı kullanıyor musun?
Kullanmıyorum. Kapattım hepsini.
Yani ilk önce bunlarla başlamam gerekiyor.
Evim de yok. Tabii tabii bak evim yok benim.
Nerede yaşıyorsun abi?
Arkadaşlar da orada burada otelde kalıyorum yani.
Ciddi misin? Bu şaka değil yani.
Ciddiyim, şaka değil. Londra'da da evim yok. İngiliz, Türkiye'de de evim yok. Hiçbir yerde evim yok.
Bu yaşıma daha gel.
Çünkü bir şeylerden feragat etmezsen farklı bir boyuta geçiş yapamazsın. Bu bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu bana özel bir durum değil. Herkes yapabilir bunu ama çok yüksek bir benlik istiyor. Çok yüksek bir bilinç istiyor. Anladın mı?
Müzik yapmayacak mısın artık?
Müzik yapacağım yapacağım. Ben işimi devam ettireceğim ama bu işi yaparken de artık bazı şeyleri insanlara aktarmam gerekiyordu ve zamanı vardı. Ve zamanı... Merhaba. Ma- e, bunun zamanı geldi. Çok kısa zaman içerisinde çok daha acayip şeyler yaşayacağız. Bu felaket tel- tellallığı değil ya da korku pompalamıyorum insanlara.
Bizi ne bekliyor Yusuf abi?
Sadece diyorum ki uyanık olun abi, geliyor.
Ne bekliyor bizi? Bizi ne bekliyor?
Covid'den, Covid'le dünyaya bastılar, bastılar ve artık e ne geliyor abi? Yine pandemi var, pandemiler bak. Bu arada maymun çiçeğinden korkmasınlar. Maymun çiçeğinden sonraki olacak olaydan korksunlar.
Ciddi misin ya?
Acayip şeyler gelecek baba. Yani
Abi Dünya Sağlık Örgütü maymun çiçeği için biliyorsun bir e, kırmızı bülten yayınladı.
sivri, sivrisineklere dikkat edin.
Sivrisinekleri.
Genetikleri bozulmuş ve kodlanmış, yeni baştan kodlanmış sivrisineklerle beraber insanlar çok fazla, çok fazla insan olacak.
Şimdi bu ruh halindeyken senin hani evlilik mevlilik de sormak istemiyorum ama neden?
Ben, ben kapattım o konuyu. O, olayı kapattım artık, yok.
Niye abi?
İnsanlığa adadım kendimi ya. Kurtuluş belki. Belki kurtuluruz.
İnsanlığa adadınız kendinizi.
Hep çünkü benim ben kurtulursam herkes kurtulacak. Tanı, herkes dediğim yani sevenlerimiz, takipçilerimiz, dinleyenler. Ya kurtulmamız lazım baba.
Çok samimi bir şey söyleyeyim mi sana?
Lütfen.
Bazen sosyal medyada insanlar seni Mesih gibi görüyorlar biliyor musun?
İşte buna çok kızıyorum. Niye kızıyorum biliyor musun? Hep böyle manipüle ettiler insanları. Bak şu anda dikkat et, aşırı böyle acayip acayip tarikatların mesela insanları kullanmasının sebebi de budur işte. Evet, bir umuttur. Bak bir umuttur böyle bir eksikliklerini tamamlamak için ya da bir umuttur bir şeyleri tekrardan elde edebilmek için hep birilerinin kapılarına gidiyor. Biz Allah'ı bıraktık, aracı, aracılara tapmaya başladık.
Değil mi?
Tam tersi olması lazım. Ben benim derdim bu aslında. Ya bırakın aradakileri. Ya koskoca yaradan var. Senin şah damarından daha yakın sana. Ondan istesene. Ya bu kim ki o sana? Ya kendi kendini kurtarsın önce, değil mi? Şimdi ben kimim ki birilerine astral yaptırıp birilerine bir şey vereyim, anladın mı?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben işte çok yanlış, çok yanlış.
Herkes onu bekliyor senden. Açık konuşayım.
Bak şu anda istesem yüz binlerce insanı manipüle edebilirim. Yüz binlerce insanı kendi çıkar ve menfaat doğrultusunda kullanabilirim. Allah kullandırtmasın, anladın mı? Çok çok büyük bir vebal. İnsan vebali almak çok büyük bir şey. O yüzden Sırat Köprüsü'ndeyim şu anda ve çok ince bir çizgideyim. Bunu da hepimiz geçeceğiz.
Geçer miyiz orada?
İnşallah kurtulanlardan olacağız. Çünkü Görmediğimiz boyutlarda çok ciddi bir savaş var.
Peki.
İyi tarafla kötü tarafın çok büyük bir savaşı var. İnsan eskiden e, cinler, kötü kalpli varlıklar o boyutlarda çok fazlaydı. Onlar Allah'a dönmeye başladılar. Bak çok çok acayip bir şey söyleyeceğim size.
Ciddi misin ya?
Onlar Allah'a yol, Allah yoluna dönmeye başladılar. İnsanlar Allah yolundan sapmaya başladılar şu anda.
Vay be.
Anladın mı? Bizim ülkemiz sözde Müslüman ülke. Alakası yok. Yüzde beşi Müslüman, yüzde onu Müslüman. Geri kalanın hiç yani Allah Allah'a bile çok bağlantısı olmayan çoğu insan.
Bütün bunların içinde bir tatil yapabildin mi sen?
<laughs> Tatil benim burada.
Gidebildin mi bir yere? Vallahi <laughs> İstediğim zaman gidiyorum diyorsun.
Ben olduğum yerde kendi kendi iç dünyamda tatilimi yapıyorum.
Abi
Eski hazlarım kalmadı. Eski zevklerim kalmadı. Tabii ki de herkes hak ediyor güzel yaşamayı. Bak hepimiz güzel yaşamayı hak ediyoruz. Güzel evlerde oturmayı. Ama minimalist kalırsanız, beklentilerinizi minimalist tutarsanız çok daha mutlu olursunuz.
ben buna bir şarkı yazarım.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın.
<laughs> Çok sağ ol abi, görüşürüz. Görüşmek üzere.